Erdoğan sahaya iniyor yavaş yavaş. Henüz İstanbul'a gelmedi ama muhtemeldir. Son on günü, on beş günü bence semt semt dolaşarak, e, mitingler yaparak geçirecektir. İstanbul'da geçirecektir. Çünkü İstanbul'daki yarış kritik. E, Murat Kurum ve Ekrem İmamoğlu arasında kıran kırana bir yarış var. Bir tarafta Yeni Refah Partisi, diğer tarafta da DEM. Karşılıklı oy çalıyorlar kendi cenahlarından. Yani DEM işte şu anda ya da dünkü ittifaktan çalabilir, hala tam çalıyor diyemeyiz. Çünkü orada bir kent ittifakı denen adı konulmamış bir ittifak yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun stratejisiyle ee, şu anda İstanbul'da bir ittifak var. Ee, ama e, şu anda AK Parti cephesinde işler iyi gitmiyor. İstanbul özeli için söylüyorum özellikle. Neden? Yeniden Refah Partisi umulmadık bir şekilde bayrak açtı ve de başta Şanlıurfa olmak üzere hatta belki Malatya ve İstanbul'da şimdiden görünür etkisini ve sinir bozucu etkisini göstermeye başladı. Neden sinir bozucu diyorum? Çünkü birilerinin siniri bozulmuş. Lafı yıllardır Türkiye'de ne internette bulabildiğiniz ne televizyonlarda yayınlanan Zübük filmine kadar getirmiş. Kim o birileri, dinleyelim isterseniz.
Hiçbir faydanız dokunmayacak, millete hiçbir hayırlı hizmetiniz olmayacak, hiçbir insanın hayatına olumlu yönde katkı yapmayacaksınız. Ee, sonra sadece yalan yanlış konuşarak, sadece haksızca eleştirerek, sadece hoyratça enaniyet yaparak siyaseti domine etmeye çalışacaksınız. Bunun adı siyasi şantajcılıktır. Türkiye bugüne kadar ne çektiyse emek ve heyecanla hazırlanmış vizyonu, programı, projesi olmayan zübük siyasetçi tiplerinden çekmiştir. Efendim, sadece öteki ne veriyorsa beş fazlası benden yalanıyla ülkede güven ve istikrar iklimini bozmaktan başka bir iş yapmayan bu kafaların elinde heder olan yıllarımıza ve imkanlarımıza acıyarak bakıyoruz.
Evet, Zübük kelimesini ilk kez duyuyoruz. Çünkü Zübük ilginç bir film, ilginç bir roman. Türkiye'de bir aslında simge. Siyasetteki, siyasetteki yozlaşmanın simgesi. Ne demek zübük? Kendi çıkarları için her yolu mubah sayan, sözünde durmayan üçkağıtçı, egoist, düzenbaz, ahlaksız, kalleş, namussuz, palavracı, dönek demekmiş.
Abicim Türkçemizin zenginliğine bak. Biz zübük diyorsun, kaç kelimeyi sığdırıyorsun? Sayıyorum bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir kelime <laughs> karşılığında. Zübük diyorsun yani. Bir adama uzun uzun saydıracağını. Ulan üçkağıtçı, ulan egoist, ulan düzenbaz, ulan ahlaksız, ulan kalleş, ulan namussuz, ulan palavracı, ulan dönek diyeceğini zübük diyorsun. Sen ben anlıyoruz. Şimdi anlat bunu el alemin Norveçlisine, İtalyanına. Anlamaz yani. Bizde öyle bir e, hatta geçtiğimiz günlerde bir öyle bir sanat eseri vardı. E, bir daha görüşem, senle görüşmeyebiliriz falan gibi çok uzun bir sanat eserini Contemporary e, Art Fuarı'nda görmüştüm. Şimdi hatırlamıyorum. Belki de e, sizden birileri yazar. Ve çok uzun bir kelimeyi Türkçe'de bir kelimeyle ifade ediyorsun. Seninle artık bir daha görüşmeyeceğiz herhangi bir şeydi. Neyse. Şimdi ilginç olan Zübük filmi şu anda ortada yok. Yok derken bir yerlerde ama nerede bilmiyoruz yani. Yayınlanmıyor televizyonlarda. Aslında çok yayınlanabilecek bir film. Her zaman yayınlanabilecek bir film. Şeref Oğuz'un bir iddiası var. Şeref Oğuz diyor ki bu şeyin bir tweet atmış. Bu diyor bir kanal satın aldı diyor. Ve de hiçbir yerde yayınlanmasına tedbir koymuş, yayınlanmıyor. Bulamıyorsunuz. İnternete de girdik, biz de bulamadık. Korsanı var ancak. Şimdi aslına bakarsanız Zübük, Aziz Nesin'in icat ettiği bir kelime. Zübük romanını Aziz Nesin bin dokuz yüz altmış bir yılında e, yazmış ve Türkiye'nin doğusunda bir ilçe, ilçede çevresinin saflığından yararlanarak önce belediye başkanlığına ardından milletvekilliğine yükselen açık göz Zübükzade İbrahim Bey'in yaşadıklarını anlatıyor bu romanda. Sonra bu roman film oluyor, Zübük filmi oluyor. Atıf Yılmaz'ın senaristliğini yaptığı, yönetmenliğini Kartal Tibet'in üstlendiği seksen yapımı bir film bu. Ve de Türk siyasetindeki bütün bu e, yani yozlaşmayı bin dokuz yüz seksenlerde hicvediyor. Bakın ta seksenlerde hicvediyor ve de gelmişiz iki bin yirmi dört yılına. Aradan geçmiş kırk dört yıl, hala güncel. Hala Cumhurbaşkanı Erdoğan bunlar diyor kafalarına göre atıyorlar. Olmayacak vaatlerde bulunuyorlar ve de e, işte hayata geçiriyor. Kemal Sunal oynamış İbrahim Zübükzade'de. Nevra Serezli var. Kadir Savun var dönemin ünlü şeyden. Metin Serezli gazeteci rolünde. Memduh Ün mesela milletvekili rolünde oynamış. Nubar Terziyan var. Yani büyük kadro var yani aslına bakarsanız. Bir yandan Yeşilçam'ın da şeyi ve de işte Zübük'ün yükselen bir milletvekilinin aslında bir gazeteci e, peşine düşüyor hikayesinin ve onu anlatılıyor. Nedim Saban iki bin on dört yılında Zübük müzikali yapmış. Onu yayınlamış ve de e, şu anda o da yok ortada. Peki kime zübük diyor sizce? Yani zübük biraz ortaya karışık söylüyor gibi olmuş. Ee, Bir bakıyorsunuz, yani lafı İmamoğlu'na da getirebilirsiniz. Oradan Özgür Özel'e de getirebilirsiniz. Emeklilerle ilgili çünkü yeni bir vaatte bulunmuş. Ya da yeniden Refah Partisi'ne de getirebilirsiniz. Ortaya söylemiş yani Erdoğan. Kim üzerine alınırsa. <laughs> Kimse üzerine alır mı? Kimse alınmaz. Muhtemelen Ekrem İmamoğlu bir cevap ver. Verir şimdi böyle bir şey. Kardeşim zübük zübük diyorsunuz, niye film yayınlanmıyor diye bir şey söyleyebilir yani. Hani. Ee, velhasıl bu arada İmamoğlu yeni vaatlerde bulunmuş. üç yüz bin çocuğa otuz beş milyon litre halk süt, yüz bin çocuğa üç bin lira destek, elli yuvaya elli yuva daha geliyor. Bir sürü şey var, yeni vaatler. Aslında bu vaatleri önümüzdeki günlerde bir vaat ekonomisi altında bir ekonomistle konuşacağız. Bugün Şeref Oğuz'u çağırdım. Dedim ki ya Şeref Bey gelin şu vaatleri konuşalım. Yani bunlar, şimdi ben de buradan bir sürü vaatte bulunabilirim. Katıl şeyine basanlara herkese işte ne bileyim üç yüz altmış beş gün sabahları süt vereceğim. Ya vaatte bulunabilirim. Vaatte bulunmak yapman gerektiği anlamına gelmiyor ki. Bulunuyorsun vaatte. Diyorsun ki altı yüz elli bin konut yapacağım. Yaptın mı? Yapar mısın? Yapmadın diyelim. Yapamadın diyelim. Yani iyi niyette bulundun. Hesap soran var mı? Yok. Bir sonraki seçimde ya sen böyle demiştin bilmem ne diyen var mı? Yok. O zaman yani vaatlerin gerçekçiliği önemli. Ne kadar gerçekçi bir şey söylüyorsunuz. Şimdi asıl seçim İstanbul'da heyecanlı bir seçim maratonu var, yarışı var. Kim acaba şey yapacak? Ama bir yandan Ankara'da da Mansur Yavaş rahatlığını görüyoruz mesela. Mansur Yavaş gayet rahat şu anda. Ve de Habertürk'te seçime doğru programına katılmış. Orada da gazeteci meslektaşlar soruyorlar. O da diyor ki bu süreçte diyor adaylığımla ilgili her yerde şunu söyledim. Altılı masa aday gösterirse aday olurum. Zaten söyledim, oy birliği olsaydı olurdum. Kazanacağımı düşünüyorum. Daha fazla konuşmak istemiyorum. Mahalli seçimlerin ortamındayız. Mayıs ayında bir kez daha bu konuyu gündeme getiririz diyor. Ama laf arasında da Meral Akşener ortamlarda beni çağırdı, meydanlarda, ama e, Ahmet Davutoğlu Meral Akşener'e demiş ki ben isterseniz Mansur Yavaş'ı önereyim. O da bir şey dememiş. Bu altılı masanın vallahi gerçekten kitabı yazılır, kitabı. Hani şey değil yani, altılı masada ne oldu? Altan Öymen'e yakışan bir şey olur yani. Altan Öymen genelde biraz geriden geliyor. Bir otuz kırk yıl geriden geliyor tarih yazarlığında. Se- sevgili Altan Öymen abimiz, ama hani arada böyle güncel şeyler de yazıyor. Altılı Masa'nın hikayesi. Tabii kimin yazdığına da bağlı. Şimdi Abdülkadir Selvi'nin yazdığı Altılı Masa'nın hikayesiyle Fikret Bila'nın yazdığı Altılı Masa'nın hikayesi farklı olur. Bakalım.